Bu projemizin amacı çevre bilincini arttırmak, sürdürülebilir yaşam alışkanlıklarını yaygınlaştırmak ve bireyleri doğamıza karşı daha sorumlu hale getirmektir. Projemize değindiğimiz konulardan ilki geri dönüşüme uygun atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atarak doğaya geri kazandırmak. İkincisi bireysel taşıtları tercih etmek yerine mümkün olduğunca sık toplu taşıma araçları kullanarak hava kirliliğini azaltmayı hedeflemek. Üçüncüsü arta kalan yemekleri, son tüketim tarihi yaklaşmış ancak tüketilmeyen ürünleri sokak hayvanlarını beslemek için kullanmak ve böylece hem sokak hayvanlarının karnını doyurmak hem de yemeklerin çöpe gitmesini engellemek. Dördüncüsü plastik bardak yerine termos kullanarak plastik tüketimini azaltmak. Beşincisi kullanılmayan elektrik ve su kaynaklarını kapatarak tasarruf sağlamak. Altıncısı ise markete bez torbalarla girerek plastik poşet kullanımını azaltmak. Bu basit ama gündelik hayatımızda sıklıkla karşımıza çıkıp es geçtiğimiz atık üretimine ve israfa yol açan konulara bir gün boyunca özen göstererek bunu videoya çektik. Bir günde bile bu kadar fark yaratan bu uygulamaları alışkanlık haline getirip topluma yaymak dünyamıza ve çevremize oldukça katkı sağlayacaktır. Herkesi atıksız bir gün geçirmeye ve sürdürülebilirliğe katkı sağlamaya davet ediyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.